Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyaların Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Rabbimin merhameti, bereketi üzerinizde olsun. Evinizde huzur, bereket hiç eksik olmasın. Evet arkadaşlar, yine bir tığ oyası sizinleyim. İnşallah umarım beğenir yaparsınız arkadaşlar. Küpeli tığ oyası modeli. Evde bir tane küpe vardı. Ona bakarak şu modeli tasarladım. Tasarımı kesinlikle bana aittir arkadaşlar. Hani ben hiçbir yerde görmedim. Geçen bakmadım da. Sadece bir tane küpe vardı. Küpeye bakarak modeli çıkarttım. Umarım beğenir yaparsınız. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil seslerini açık tutarsanız yeni tasarımlarımdan, yeni videolarımdan haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim tekrardan deyip başlayalım. Evet arkadaşlar, dün ben bunu zaten videomu paylaşmıştım. Bu kalem oyası yazmama hala devam ediyorum. Bitmedi, elimde olduğu için. Sadece bunun üstüne tasarladım. Size göstermek amaçlı. Yazmamızın dört etrafını yaptıktan sonra tığ batımıza batıyoruz. İpimizi tığımıza bir alıyoruz. 5 zincir çekip araya geçip kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrardan ipimizi tığımıza bir alıyoruz. Tığ batımıza batıyoruz. Bir çıkıyoruz, iki çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, daha yazmam bitmedi. Çünkü hani dün başladım. Bakalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bu şekilde ara veriyoruz arkadaşlar. İnanın ki bugün aklıma geldi. Bu sabah çıkarttım. 10 tane yaptıktan sonra arkadaşlar, 10 tane bu şekilde ara verdikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü zincirimize batıyoruz. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12. Bu sefer 12 tane çekiyoruz. Tek bir tane bırakarak arkadaşlar, bir tane bırakıyoruz. İkinci zincirimize batıyoruz. Ve 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımıza bir alıyoruz. 2 tane tığ batısını bırakıp üçüncüye batıyoruz.
5 zincir çekiyorum, arada batıyorum, sık iğneyle tutturuyorum. Tekrar ipimi tığıma bir alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu modelden küpesi gerçekten olan diyecek, aa, benim küpemden var bunda. Araya gidip kapatıyoruz. Tığ batıma batıyorum, 1 çıkıyorum, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar kapattım. Ben size göstermek amaçlı bu renkleri yaptım arkadaşlar sadece. Video çekmek amaçlı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olmuş. 5 A çekmiş. 10 tane bu şekilde ara veriyoruz arkadaşlar. 10 tane bittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. 13 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. 3. zincirimize batıyoruz. Pardon. 3. zincirimize batıp bu şekilde kapatıyoruz. Tekrardan 12 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 12. Tek bir tane bırakarak arkadaşlar zincirin içerisine batıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekerek ipimizi tığımıza bir alıyoruz. 1, 2. 2 tane tığ batısını bırakıp üçüncüye batıyoruz. 1 çıkıyorum. 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekerek bu şekilde kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Ve pembe ipimi alayım ben.
İpimi aldım arkadaşlar. İki sabitledim tığımı. Arkadaşlar şu zincirin içerisine batıyorum bakın. Ve sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim, battım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşer zincir çekip pimpirik yapıyoruz yuvanın içerisine arkadaşlar. Tabii ki bitiyor mu? Bitmiyor. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Tekrar battım. Bakalım kaç tane olmuş arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Pimpirik yapıyoruz. Ve bir zincir çekiyoruz. İpimizi tığımıza 2 alıyoruz. Diğer zincirimizi alıyoruz. Bakın diğer yuvamıza girdik. Aldım. 1, 2, 3. 3 kez de çıktım. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum bu şekilde. Araya batıyorum. Çıkıyorum. İpimi aldım. Bir zincir çektim. Uzattım. Uzattım. Araya batıyorum. Bir zincir çekip ipimi uzatıyorum. Uzattım. Yuvamın içine batıyorum. İpimi alıyorum. Bir zincir çekip uzatıyorum. 12 tane yapıyoruz arkadaşlar. 12 ve hepsini alıyoruz. Bir defada çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çekerek dönüyoruz. Bu araya batıyoruz. Araya batıyoruz arkadaşlar. Tutturarak 1, 2, 3, 3 zincir çekiyorum. Tığımı ipime bir alıyorum. Yuvanın içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Araya geçtim, kapattım. Tekrar ipimi tığıma bir alıyorum. 1, 2.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattım. İpimi tığıma bir alıyorum. Araya batıyorum. Bir çıktım, iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 olmuş arkadaşlar. 11 ve 12. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde araya batıyorum. Pimpirik yapıp kapatıyorum. 3 tane zincir çekerek arkadaşlar bakın şu araya giriyorum. Aynı yuvayı içerisine battım ve kapattım. Ve tekrardan 4 tane zincir çekerek yuvanın içerisine geliyorum, aşağı inerek bu şekilde kapatıyorum. Ve tekrardan 3 tane zincir çekerek, pardon 5 zincir çekerek bu tarafa da 10 tane yapıyoruz arkadaşlar. 10 tane pimpirik buraya da yapıyoruz yuvamızın içerisine. Ve geliyoruz arkadaşlar, bakın şu tepeye var ya, pimpirin tepesine batırıp bu şekilde 2 zincir çekip ipimizi kopartıyoruz.
Ben oyama devam edeceğim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenir yaparsınız. Gerçekten de küpe tığ oyası modeline benziyor. Zaten bir tane vardı benim. Ona bakarak tasarladım. Umarım beğenir yaparsınız. Kalbinizde sevgi, yüzünüzde gülücük hiç eksik olmaması dileğiyle size en güzel Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın ve dostça kalın. Sevgiyle kalın.